Evet. Var mı la gelen? Aha RPG. Hemen alayım onu. Aga dikkat edin. Adamlar o üstteler. Dördü de orada. Buraya bir şey geldi mi biteriz ha. Ben oraya atacağım ama boşa atıyorum. O yüzden düzlüğe çıkmam lazım.
Ben geçiyorum.
Güzel, aferin. Baydı mı seni o?
Yok mu kimse?
Baydım onu, baydım. Hadi be.
Ya kanka yalnız aşağı.
Aga kartı alın. Ben onu baydım ya. Ya abi bot mu bu, ne bu ya? Orada birileri daha var ha. Lan! Bu botu da var ya. Böyle bir zamanda geliyor ki. Allah'ım deli ediyor ya. Bana 556 lazım. O adamlara bakacağım. RPG'm var 4 tane de.
Abi ben galiba gittim ya.
İyi şimdi aha.
Oğlum sıkarken ses niye kısıldı oyunun ya? Manyak manyak iş oldu. Bak biri daha geldi.
Araç.
Gel abi. Olmadı, bekle. Al şunu. Alırsın. Oğlum bu arka nereden gel?
Kanka içeri gir.
Oğlum çok kişi var ya.
Adam içeride.
Bitmişler.
Adam var, adam var. Yukarıda.
Oğlum arkada adam.
Oğlum arkada adam.
230 yönünde kanka, adam dışarıda.
Ya benim sesim niye yankılanıyor?
Ha.
Biri daha geliyor.
Kaldırabilirsiniz.
O da gitti aga. Aracı da şeyde. Şurayı kırmadılarsa şuradan bir şeyler alayım ya. Kırmamış daha.
Abi nereye gitti bu ya?
Evet. Oğlum çok iyi lan.
Kaçıyorum kaç.
Şunu da aldım.
Öbür tarafa gitti.
Helikopter yok yukarıda.
Aa, adam burada lan.
Kanka bana yaklaş.
Bekle.
Burada adam.
Geldim. Oğlum adam orada yok. Gitti adam. Al şunu, al şunu.
Alırım canımı da alırım.
Hadi be.
Oğlum sen nereye kaçıyorsun be? Ha? Bu RPG'nin kitabını yazdım ben.
Sen çıldırmış ki.
He, sen çıldırmış ki sen. Ha ya. Efe sen nickini değiştirmişsin. Şeyde farklı görünüyor. Davet edip o yüzden attım.
Evet abi ya. Şu turnuvaya katılacağız ya ondan.
O yüzden at. Dedim farklı şey, yanlış kişi mi davet ettim dedim, attım bir kere seni. <laughs> Sonra ikinci görünce anladım.
Sandıkların orada şey var. Tavşan var.
Ne bu? Bak Scar var burada, onu da alırsınız. Buralar çok sessiz kalmış ama ya. Şurada helikopter var.
Watch out!
Ne iş abi?
Niye böyle 500, 600
Ben de 40 normal bugün. Let's go.
kapattım geri açtım yine aynı.
Evet, tam piste indik, hadi bakalım. Bende güzel bir alet daha var, sen onu at. Helikopter geliyor, hadi bakalım. Abi içeri girin. İçeri girin çabuk. Füze atacak. Gir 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 gir. İndiler mi oraya? Helal. Aha, direkt başladı adam. Yakışır. Nereye indi abi? Nereye indi? Sağ mı sol mu? Hemen göreyim be. Bakın şimdi izleyin arkadaşlar.
Abi bak arkadaşlar.
Hadi gidiyor.
İçinden
Uçağım gidiyor ya. Abi hepsini uçuracağım kafalarını bak şimdi. Tabii öldürmediyseniz hepsini.
Firing sounds detected.
Bakayım bir önce.
Oradaki öldü.
Tam yer bakıyorum abi. Görüyorum. Hadi oğlum. Al bu roketleri. Al bu roketi. <laughs> Oh.
Karakter çıktı senin ismin yanında.
Çok güzel. Bak size de atayım bir tane. Al. <laughs>
Firing sounds detected.
Abi böyle bir şey yok ya. Çok keyifli. Bak drop da sandığın yanına geliyor herhalde. Kafada mı kaldı? Ulan yukarıda kaldı ha.
AVM varsa mermisini alırım.
Ulan be, MK var. Bendeki hiçbir şey yok aga. Ben alın. Ben almadım. Ben almadım.
Beyler gelen var, gelen var, gelen var.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Oo. Severiz. Emrah bırakmadı tabii onları. Güzel. Başka abi. Arkadaşları gelsin. Bunlar ikiydi. Bakıyoruz. Neredesiniz abi? Hadi.
Allah'ım 3x getirmiş bana ya. Ne tatlı.
Hadi çıkın ortaya. Çıkın ortaya. Aha.
Hop geldiler.
Neredeymiş abi? Devamı. Devamı.
I got supplies.
Oo adam.
Tokilere doğru gidiyorlar.
Çok iyi. Bunlar yabancı mıydı?
Benim takım arkadaşım.
Adamlar gitti aga. Bir de alana doğru gittiler. Biz de ilerleyelim.
Oha, yukarıdan biri roket atıyor.
Nereden be?
Şurada abi.
Marked a location.
Biri bayıldı AVM'de.
Yani AVM konuşturacaksın. Bizi uğraştırıyorsun roketlerle. Vur abicim kafasına kafasına.
Çıkarmıyor ki kanka.
Hava saldırısı olan yok mu arkadaşlar?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Kayanın arkasındalar.
O değil.
Saldırısı var ya.
Marked a location.
Bir dakika yukarı çıkın bakayım.
Abi Toki çatı aldım birini.
Watch out.
Adamlar buraya mı gelmiş lan?
Köpeğe bak ya. Sen yürek yiyip bu eve mi geldin?
Geldim aga. Oo, yukarılarda da birileri var. Çatıyı basıyorum da destek lazım bana. Kaçamadı lan. Tam kaçarken. Tam aşağı inerken.
O ilerideki nerede? İleride biri vardı.
AVM'yi vermeyin bana ya.
Abi ileridekini görmeye çalışıyorum. O nerede ya?
Kanka şurada koşuyor.
Marked a location.
Oha. Kim attı lan onu?
Gördün mü?
Gördüm. Ye bunu. Alan dışına gidiyor ha. Aldı. Emre aldı herhalde onu.
Hayır o değil abi, bu başka.
Ay senin çarpına.
Watch out!
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu da güzel yemiş ha. Bütün ihtiyaçlarımı buldum bununla.
Kanka helikoptere binelim.
Öldü aga. Yukarısı öldü, tamamdır. İşte böyle. Alana.
Gidiyoruz.
O adam abi beni almasın abi.
Kitlendim abi rokete.
Sağda mısın kanka? Tamam. Nerede bu adamlar abi?
Burada burada burada.
Watch out!
Oha, kimi aldın öyle ya?
Evde var.
Marked a location.
Kanka bak önümde.
Aga şuradakini gördünüz mü?
Watch out!
Kanka oradakine gideceğiz şimdi. Bak kanka önümde. Tamam.
Helal. O uzaktakini alabilsem. Oğlum nasıl biter ya? Uzakta adam vardı. Ya Allah'ım ya. Ne çalamadım orada.
Aktım aktım.
Of ya. Benim yapacağım hareketi bu adama yaptırıyorsun. Sanki o çekiyor sanki videoyu YouTube'a.
Abi roket.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya roket vermeyin bana.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka oyunda tekrar görüşmek üzere.